Hayatımda izlediğim en iyi edit.
Abimin yaptığı sinirimi bozan şeyleri söylüyorum ama videoyu abim editliyor.
Çok iyi, çok iyi.
Bu arada başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu aralar abimle aram hiç iyi değil. O yüzden çok fena bir edit yapacak gibime geliyor. Tamam, neyse şimdi başlıyorum. Birincisi bana seslendiğinde benim onu duymam. Benim ona seslendiğimde onun beni duymamazlıktan gelmesi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bakın arkadaşlar, abim bana bunu sürekli yapıyor.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Şimdi odasında
Sürüyorum böyle pıt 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 sürüyorum buralara.
oturuyor mesela, tamam mı
Allah'ım, hangisine güleceğimi şaşırdım, çok iyi.
arkadaşlar, bana sesleniyor, açınca diyor. Ondan sonra ben efendim ya da ne var deyince tekrar ses alamıyorum. Cevap vermiyor. Ve olay şu ki bilerek cevap vermiyor. Hani böyle ayağına gidip ne var ne oldu odasına gidip diye cevap vermiyor ve bu durum beni çıldırtıyor. Şimdi ikincisi.
Tepki videosu gibi olmuş.
Yeter lan yeter!
Üçüncüsü bilgisayarını sanki devlet sırrıymış gibi benimle asla paylaşmaması. Bakın arkadaşlar, küçücüktüm. Tamam mı? Küçücüktüm.
Video güzelde araya giren kadın ne?
Abim bilgisayarıyla oynamama asla izin vermezdi. Dördüncüsü ve son olarak artık eskimiş ve atmak istediğim her kıyafetimi bu daha yeni, bu atılır mı deyip bana müdahale etmesi.
Pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi size bu konuyu örneklendirerek anlatacağım. Geçen gün 5 yıl önce aldığım ve artık eskimiş olan tişörtümü çöpe atmak istedim. Ve abim geldi ve bakın hiç abartmıyorum, geldi bana şöyle dedi. Dedi ki bu yeni, bunu giymiyorsan ver ben giyeyim dedi. Böyle ortalığı bir alevlendirdi, dedi ki bunu niye atıyorsun dedi. Neyse bu arada makyajım da bitti.
Abisi shitpostçu galiba.
Umarım güzel bir edit yapmışsındır abi.
Abinin ekran süresi 25 saat mi?
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu